Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ece ve Ege Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün çok güzel bir gün ve özel bir gün. Çünkü bugün on dokuz Mayıs arkadaşlar. Ve bugün yine süslendim, şiir okudum, öğretmenime gönderdim falan, işte öyle oldu. Ee, yani <laughs> evet, evet arkadaşlar.
Öyle göstereceğim kendimi.
Şöyle, şöyle bir ay yıldız giy-, ay yıldızlı giyindim ve şöyle bir rozetim var. Etek, eteğim de şöyle. Bugün e, ben aslında dün şiirimi yazdım. E, dün vakit bulamadığım için dün öğretmene okuyup atamadım ve bugün ezberleyip yani okuyup attım. Bu arada e, biz şöyle yaptık. Bir dakika. Şunu hemen şey çekelim. Evet. Burayı böyle süsledik arkadaşlar. Bu bayrağı astık. Böyle burada annem buradan çekti ve ben de burada e, bakmayarak okudum ezbere. İsterseniz size bir şiirimi okuyayım arkadaşlar. Kamerayı şöyle koyalım. Evet. Atatürk gençlere emanet etti bu bayramı. Şenlensin herkes, yükselsin al bayrak. yüz birinci yıl. Ne güzel bir yıl. Ey sevi-, sevinin gençler, on dokuz Mayıs geldi. Biz her yıl merakla seni bekleriz. on dokuz Mayıs, biz seni hiç unutmayız. Arkadaşlar sevdiniz mi? Umarım sevmişsinizdir şiirimi. Biliyorsunuz bugün ya on dokuz Mayıs olduğu için e, saat akşam dokuzda e, balkona, balkona çıkıp e, İstiklal Marşı'nı okuyacak. E, geçen yirmi üç Nisan'da e, yine yapmıştık onu. Yine okumuştuk. Ama arkadaşlar e, biz kendi başımıza okumuştuk. Yani saat tam dokuz olunca okumaya başlamıştık. Yani diğer mahalleden ses geldi ama bizim mahalleden hiç ses falan yoktu. Ama mah- bizim apartmanda hiç ses yoktu. Sadece dışarı çıktılar yani arkadaşlar. Bu arada e, Ege'yi de çağırayım. Ege! Gel! Evet Ege. Ege de burada arkadaşlar. Evet bu arada e, Ege'ye ben sordum. Ege de e, bugün video böyle on dokuz Mayıs olduğu için video çekmek istiyormuş değil mi Ege'ciğim? E, arkadaşlar biz ama ben işte şiirimi okuduktan sonra e, annem televizyondan bir e, Bir ma- on dokuz Mayıs marşı açtı. Ben de burada onu işte onunla hareket yaptım. İşte bu kadar oldu.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Evet efendim.
Bizim eski videolarımızı beğendiğiniz için mutluyuz. Mutluyum ben.
<laughs>
Mutluyum. Eski videolarımızı beğenmişsiniz çünkü.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun.
Bir de hoşçakalın.
Hoşçakalın.